Eskidi üstümüzde aşktan gayrı ne varsa. Yelkovanda dakika, serde zaman eskidi. Rüzgardan bir elle yoğrulan ömrümüzde yürekteki kervancı, yolda kervan eskidi. Ödünç alıp güneşten bir uslanmaz yıldızı, yakamoza sır yaptık biz gönül şavkımızı. Çalsın diye beklerken bahtımız kapımızı, bahtımızda yıldızlar, dilde derman eskidi. Teselli alnımızda nisyan ile bir yoldu. Menzil bazen yar idi, bazen ahüzar oldu. Yüreğimi yaktı aşk, sonra ateş yoruldu. Bozuldu böyle töre, aşkta ferman eskidi. Sonbahardır mevsimim, hazan vurmuş yaprağım, bağ bozumu sinemde tarumar olmuş bağım. Zulüm bana müptela, ben ışığa yasağım. Kalbe sevda taşıyan damarda kan eskidi. Çatladı gökyüzünde son yağmurla melalim. Tükendi nasip kısmet, hiçliğe değdi elim. Sevgiye üflüyorum, aşktan yandı da dilim. Aşka sınır çizdiğim zaman, mekan eskidi.